Dünya yerinden oynadı. Selin Ciğerci ile taşıyıcı anne konusunu mahkemeye taşıyan Deniz Akkaya, mahkemelik olan Deniz Akkaya dün canlı yayında tutuklandı ve dedi ki dönüşüm muhteşem olacak. Buyurun.
Olay, olay, olay. Selin Ciğerci ile taşıyıcı anne kavgasında mahkemelik olan Söylemezsem Olmaz yorumcusu Deniz Akkaya,
Ya tabii ki teslim olacağız. Yani bizim her zaman boynumuz kanuna karşı kıldan ince, ne münasebet.
Selin Ciğerci'ye hakaret ettiği gerekçesiyle
Ama benim davam her zaman bakidir.
canlı yayında hapse girdi. Yer yerinden oynadı.
Deniz geçmiş olsun.
Akkaya'nın hapse girmeden önce son sözleri olay oldu.
Tabii çocuğum şimdi telefonda ağlıyor.
Deniz Akkaya Selin Ciğerci'ye nasıl gözdağı verdi?
Hatta daha beter geri döneceğim, bilsinler.
Ve Selin Ciğerci'den hapse girmesine sebep oldu Akkaya hakkında skandal sözler.
Deniz Hanım'ın da bir çocuğu vardı. Bu konuda tepki aldınız mı? on iki yaşında bir kız çocuğu var.
Benim de annem var.
Böyle pişkinlik görülmedi.
Yani ne gerek var?
Tüm Türkiye'nin konuştuğu olayın perde arkasındakiler Söylemezsem Olmaz farkıyla geliyor.
Üç gün sonra bomba gibi döneceğim.
Sakın kaçırmayın. Olaylar futbolcu Gökhan Çıray'la nikah masasına oturan skandallar kraliçesi Selin Ciğerci'nin Türkiye'de yasak olan taşıyıcı anne yöntemiyle çocuk sahibi olmak istediğini dile getirmesiyle başlamıştı. Deniz Akkaya bir programda çocuk sahibi olmak isteyen Selin Ciğerci'ye senin çocuğun olmaz deyince ikili arasında sert bir tartışma yaşandı. Akkaya çocuk sahibi olmak isteyen Ciğerci'nin eltisi olarak tanıttığı bir kadına taşıyıcı annelik yaptırdığını söyleyince kavga büyüdü. Akkaya Söylemezsem Olmaz da Ciğerci hakkındaki açıklamalarına devam etti. Ciğerci'nin avukatı Şeyda Yıldırım, Akkaya'nın tedbir kararını ihlal ettiği gerekçesiyle yeniden mahkemeye başvurdu.
Sen önce haddini bileceksin. Çıkıp orta kimse niye kıskansın? Her şey miş gibi. Neyin gerçek? Miş gibi bir yaratıksın sen.
Selin Ciğerci ile eşi Gökhan Çıray'a mahkemenin tedbir kararına rağmen hakaret ettiği gerekçesiyle üç günlük zorlama hapse çarptırılan Deniz Akkaya hakkında savcılığa gitmediği için yakalama kararı çıkartıldı.
Buraya getirmeye, hayata getirmeye çalıştım. Bu çocuklar okula gittiği zaman ne olacak biliyor musun? Bunun iki tane babası var. Bunun annesi erkek. Bu sözlerle bu çocuklar muhatap olacak.
Bu olaylar yaşanırken Deniz Akkaya Söylemezsem Olmaz programının yeni yorumcusu olmuştu. Programın demirbaşları Seren Serengil ve Bircan Bali ile dün ilk canlı yayına çıkacaktı. Ama polise teslim olacağı için yayına canlı bağlandı.
Bir kere teslim olacaksın mı?
Yoksa yurt dışına mı kaçacaksın?
Şimdi Seren'cim, evet değerli izleyicilerimiz, tabii ki aslanlar gibi gidip teslim olacağım. Hepsini sizlerle paylaşacağım. Benim bir korkum yok. Lütfen herkes rahat olsun. Baba baba en güzel böyle ceketimi pırıl pırıl giyip takım elbisemi bugün gidip teslim olacağım. Ama önce ben konuşacağım.
Deniz Akkaya, Selin Ciğerci ile olan bu kavgayı sadece çocuklar için yaptığının altını çizdi.
Çocuklar için geleneksel bir aile ortamı olmak zorundadır. Şimdi RTÜK kuralları gereği bu şahısın özel durumunu deşerek e, kimseye de rencide etmek istemediğim için her şeye rağmen herkes elini vicdanına koysun. Bu çocuklar oldu, bu çocuklar okula başladı. Korkunç ailelerin maalesef kendi yansımaları olan korkunç çocuklar var. E, siz Dilan e, Tatlıses, babasının baba, e, ba, e, babasının İbrahim Tatlıses olduğunu nereden öğrendi biliyor zannediyorsunuz?
Filan Çitak.
O biliyorsunuz babasını başkası biliyordu ve çok sevdiği bir babası vardı. Okulda çocuklar dedikodu yaparken öğrendi.
Akkaya, evlat edinmeye karşı olmadığını ama kanunlarımızın buna izin vermediğini söyleyerek Ciğerci'ye mesaj gönderdi.
Şu andaki hissiyatını öğrenmek istiyorum. Çünkü sen kendi doğrularınla Selin Ciğerci'nin e, edin, e, evlat edineceği bir çocuğun sağlıklı bir ortamda büyüyemeyeceğini söylüyorsun.
Evlat edinme değil, taşıyıcı annelik. Evlat edinilme gerçekleşseydi evlat edinmeye sonuna kadar varım. Çünkü evlat edinmede bakın anne baba belli fakat anne ve baba kaçıp gitmiş. Siz o kadar kutsal bir şey yapıyorsunuz ki eğer evlat edinilme olsaydı bambaşka bakardım. Size daha Türkçe söyleyeyim Seren karıştırmadan. Bir çocuk e, okula gittiği zaman senin annen anne değilmiş, senin annen böyleymiş dedikleri zaman bunun vebali geri dönüşü yok. Evlatlık başka bir şey. Evlatlığa sonuna kadar ama bu arkadaşların da özel durumları nedeniyle Türk, Türkiye Cumhuriyeti Medeni Kanunu onlara evlatlık vermiyor. Bu benim kararım değil. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuralları bunlar.
Kızı Ayşe'ye son derece düşkün olan Deniz Akkaya, Selin Ciğerci'ye benim çocuğum ne olacak dedi.
Şimdi bu kadar çocuk isteyen, orada burada öyle yaparım, yok e, ne o, berdel yaparım, yani kılıf bulmaya çalışırım diyen bu arkadaşa soruyorum. E, o kadar çocukları seviyor. E, şimdi benim çocuğum ne olacak? Benim çocuğum iki gündür ağlıyor.
Selin Ciğerci ile ilgili esas bombaları hapisten çıkınca patlatacağını ve dananın kuyruğunu kopartacağını söyledi Akkaya.
Şu an RTÜK kuralları gereği henüz bu konuyla henüz benim yakalatmam olduğu için ben savcılığa gitmedim. Bu iş Allah'ın izniyle bitecek. Ondan sonra dananın kuyruğu, kuyruğu kopacak. Benim bu şahısla ilgili bu süreçte Allah'ın büyük bir lütfudur ki öğrendiğim Türkiye'nin gündemine oturacak, Çok ciddi iddialar var. Bu iddiaları bu kişiyle bu kişiyle ilgili birinci şahsın ağzından duydum.
Söylemezsem Olmaz'ın usta yorumcusu Seren Serengil, Akkaya'nın hapse neden girdiğinin bir kez daha altını çizdi.
Mesela e, Deniz'in söyledikleri doğru olmadığı için cezaevine girmiyor Deniz.
Aynen öyle Seren.
Deniz konuşmaması gerektiği kararı alındıktan sonra hala konuşmaya devam ettiği için giriyor.
Program reklam arası verdiğinde Deniz Akkaya ekibimizle birlikte Sarıyer Emniyet Amirliği'ne teslim olmak için yola çıkmıştı. Reklam dönüşü canlı yayındaydı Akkaya.
Evet, şu anda e, ekranda Deniz Akkaya'nın teslim olmaya giderkenki aracı görüyorsunuz. Bizim ekip mi gitti Bilal teslim etmeye? Bizim ekibimiz orada. Ben ben Deniz'i görmüyorum. Şu arabayı çekin. Evet, hah, orada.
Kanuna karşı kıldan ince ne münasebet, kanunların karşısında biz bir şey söyleyebilir miyiz? Ama benim davam her zaman bakidir. Tekrar ediyorum, benim böyle bir bu, bu konuyla ilgili fikrim zerre oynamayacaktır, biliniz. Biraz tabii Seren e, daha tabii çocuk konusunda duygusu olduğu için biraz tabii çocuğum şimdi telefonda ağlıyor. E, babam da tabii biraz yaş, yani ben küçüklükten beri başımı hep böyle belaya sokardım. Babam artık alıştı diyeceğim ama adam seksen yaşında alışamadı hala.
Ah ya.
Önemli değil. üç gün sonra bomba gibi döneceğim. Ee, aynen de duruşum devam.
Deniz Akkaya Selin Ciğerci'ye resmen meydan okudu.
Benim, ben davam için, davam için her zaman e, ne gerekiyorsa, başıma bir şey gelecekse de gelsin.
Oluyor sonradan. Yalancı duygular.
Bu duruşumdan zerre geri adım atmayacağım gibi bu konulara hala ısrarla devam eden, çocukları istismara yola açacak olaylara e, yol veren herkese duruşum aynı, hatta daha beter geri döneceğim, bilsinler.
Ve Söylemezsem Olmaz ekibi yorumcumuz Deniz Akkaya'yı teslim olması için Sarıyer Emniyet Amirliği'ne getirdi.
Bu konuyla ilgili fikrim zerre oynamayacaktır, biliniz. Biraz tabii Seren e, daha tabii çocuk konusunda duygusu olduğu için biraz tabii çocuğum şimdi telefonda ağlıyor. E, babam da tabii biraz yaş, yani ben küçüklükten beri başımı hep böyle belaya sokardım. Babam artık alıştı diyeceğim ama adam seksen yaşında alışamadı hala. Önemli değil.
Sevenlerine son sözlerini söyledi Akkaya.
E, yaklaştıkça duygularda bir değişiklik oluyor mu?
Teşekkürler. Yok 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 ya, bakın ben, ben gerçekten söylüyorum. Ee, benim ben davam için, davam için her zaman e, ne gerekiyorsa, başıma bir şey gelecekse de gelsin. Bu duruşumdan zerre geri adım atmayacağım gibi.
Davasından geri adım atmayan Deniz Akkaya mağrur bir şekilde el sallayarak karakola girdi.
Sarıyer Emniyet Amirliği'nden sonra Çağlayan Adliyesi'ne giden Deniz Akkaya işlemlerin ardından Bakırköy Kadın Kapalı Cezaevine geldi ve Deniz Akkaya son derece rahat ve kendinden emin bir şekilde demir kapıdan içeri girdi. Akkaya üç gün hapis yatıp Perşembe günü cezaevinden çıkış yapacak.
Deniz geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Deniz Akkaya e, daha önce de benim de aynı şey başıma gelmiş olduğu gibi geldi ve
Söylemezsem Olmaz yorumcusu Deniz Akkaya'nın canlı yayında hapse girmesi Türkiye'nin gündemine oturdu. Haber ajansları olayı anında sıcak sıcak verdi. Söylemezsem Olmaz yorumcusu Deniz Akkaya akşam ana haber bültenlerinde ilk sıradaydı. Bütün bunlar yaşanırken ve Deniz Akkaya hapse girmişken Selin Ciğerci ise konserde eğleniyordu. Her fırsatta çocuk sevgisinden bahseden Ciğerci, Akkaya'nın çocuğu konusunda çok duyarsızdı.
Deniz Hanım'ın da bir çocuğu vardı. Bu konuda tepki aldınız mı? on iki yaşında bir kız çocuğu var.
Benim de annem var.
Konu yargıya taşındı. Ben buradayım.
Yani.
Konunun buraya kadar gelmesi
Tamam, yani bu hep konu yargıda. Ondan sonra hepsi belli olacak zaten. Ben çıksın tekrardan devam etsin. Benim için problem yok. Ben bu- buradayım.
Selin Ciğerci konser çıkışı konunun buraya gelmesini istediğini söylüyordu.
Buraya kadar gelsin tabii ki istemezdim. Ama artık kamu davasına döndüğü için ben artık geri çeksem de önüne geçilmiyordu.
Yaptığınızdan pişman mısın? Hı hı hı. Yani bir kızı var.
Ben hayatta yaptığım hiçbir şey için pişman olmadım. Benim de annem var, benim de ailem var. Ben de ot gibi yerden bitmedim yani.
Doğru söylüyorsun. Kesinlikle.
Bana yaşı söyledikleri çok ağır cümleler.
Pişman değilim. Deniz Akkaya'dan korkmuyorum.
Bir kızı var.
Ben hayatta yaptığım hiçbir şey için pişman olmadım. Çıktığı zaman elinde bir şeyler varmış. Ee, Instagram'ında da yazdı bir, bir sürü şey. Onları ispatlaması için onları bekliyorum ispatlasın diye. Yoksa onu da ben savcı, e, yargıya.
Siz biliyor musunuz peki elinde neler olduğunu? Korktuğunuz bir şey var mı ya da?
Ay Allah aşkına benim benim ne olabilir benimle ilgili ya?
Vergi rekortmeniyim diyerek yaptığı işlerin yasal olduğunu söylüyordu Ciğerci.
Öyle yani. Ben geçen sene vergi rekortmeni oldum.
Evet, kesinlikle.
Bir hayaliniz de gerçekleşti.
Evet, evet. Ve benim için naylon fatura yapıyor dedi Instagram'ında. Naylon fatura yapan bir insan nasıl vergi rekortmeni olacak?
Çek.
Her fırsatta taşıyıcı anne olmak istediğini, bunun için Kıbrıs'a ve İngiltere'ye gittiğini söyleyen Ciğerci, Deniz Akkaya'nın bu olayın üzerine gitmesinden sonra resmen çark edip evlat edineceğim dedi.
<laughs> O, bir de taşıyıcı anne de o bu şu, o kadar çok şey konuşuyor ki ben evlat edineceğim. Evlat. Bir e, insan hayatını kurtaracağım, anne olmak istiyorum. Ya o hala taşıyıcı anne Türkiye'de yasak diye taşıyıcı anne taşıyıcı anne diyor. Abi evlat ediniyorum ve o da dediği değil. Biz sonra eşimle düşündük böyle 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 böyle.
Evet, Türkiye'yi sallayan bu olayın ardından Deniz Akkaya'ya çığ gibi destek yağdı. Ünlü şarkıcı Demet Akalın, Akkaya'nın yanında olduğunu paylaşımına kalp emojisi koyarak gösterdi. Bir dönem çok destek verdiği Selin Ciğerci konusunda da pişman olduğunu dile getiren Demet Akalın, zararın neresinden dönersen kar ifadesini kullandı. Deniz Akkaya'ya destek yağarken Selin Ciğerci'ye ise tüm Türkiye'den tepki dolu mesajlar geldi.
Üç gün sonra daha beter döneceğim diyerek gitti Deniz Akkaya. Büyük <laughs> ihtimalle de öyle dönecek ama şimdi içeriye girerken merhabalar diye giriyor. Bakalım nasıl çıkacak?
Şimdi oraya giderkenki duygular tabii e, ne, e, duygular yalan duygular yani.
Duygular yalan oldu.
O arabanın içindeki de yani arabanın sonrasındaki de çünkü o anda bir heyecan var tabii ki. Bir, bilmediğin bir yere gidiyorsun. Hayatında böyle bir tecrüben olmamış.
Ay korkunç bir şey, Allah korusun.
Yani ve üstelik de e, ne bileyim işte teröristlerin, hırsızların, birçok insanın aslında yani birçok suç işleyen insanın içine sadece Selin Ciğerci'nin veya atıyorum Gülben Ergen'in veya Fasa Fiso'nun yani bunlar e, bunların söyle yaptıkları şeyleri eleştirdiği için o insanların arasına gönderiliyor. Bu, bu çok anormal bir durum. Bakın bunu buna e, bütün aslında basın yayın organlarının dikkat çekmesi gerekiyor. Bu bir susturulma yöntemi. Yani şöyle, bunlar ne yaparlarsa yapsınlar, e, kendi yaptıkları şeylerin e, duyulmaması, üstünün kapanması için, bunu genel olarak söylüyorum, e, susturma kararı alıyorlar. Bu tedbir kararını susturma olarak düşünüyorlar. Yani üç gün konuşursa, ay üç gün hapse girerse korkar, bir daha konuşamaz. Hayır. Çünkü e, gerçek ortadaysa, yani senin şu anda e, taşıyıcı anne olamayacağın hukuken de Türk toplumunun vicdani, ahlaki, işte ne bileyim hukuki hiçbir e, departmanında kabul görmüyorsa ve birisi de bunu eleştiriyor ise artık bununla alakalı sen onu hapse de göndersen, bir on beş gün daha yatırsan, bir kırk beş gün daha yatırsan artık bir de kamu vicdanı diye bir şey var. İnsanlar, ben girdiğimde de olay olmuştu. Yani ben girdiğimde de bütün kadınlar ayaklanmışlardı. Çünkü bir şey demedim ki, olan bir şeyi söyledim. Kimseye iftira atmadım. Ve ben bu konularda haksız olduğum için girmedim. Susmadığım için girdim. Niye? Çünkü susturulmaya çalıştım.
Ah canım ya, içeri girmiş.
Şimdi bu çok saçma. Bu kızın bir evladı var. Ve ben bu kızla iki yıla yakın neredeyse e, televizyon programı yaptım Deniz Akkaya'yla.
Evet.
Deniz fevridir, sinirlidir. Kızınca bana da bir sürü laf söylemiştir. Yarın beraber yüz yüze bakacağız yine falan. Dediğim gibi ciddiye almadım. Hiçbir zaman çok fazla önemsemedim. Çünkü e, normal şartlarda öyle bir kız değil aslında. Fakat hayat mücadelesi var.
Diklikleri var. Bir kız çocuğunu babasız büyütmenin ne demek olduğunu birçoğunuz biliyorsunuzdur.
Tek başına büyütüyor.
Bu kız çocuğu ki ben hayatımda böyle bir kız çocuğu görmedim. Anneden olgun, anneyi yönetmeye çalışan, yani e, nasıl bir prenses ve nasıl anneye bağlı. Yani şu anda şunu görüyor o, seyrediyor ve ne kadar üzülüyor. Ne kardeşi var yanında, ne babası var, hiçbir şeysi yok. Yani yazık, günah. Ben bunları bunlara kızıyorum. Yani bunu doğru bulmuyorum.
Şeye şaşırdım mesela. Bu, bunun aynısını e, muhabir arkadaşlar soruyor. Bir kızı var on iki yaşında dediğinde Selin'in verdiği tepki benim de bir annem var tepkisine şaşırıyorum. Niye şaşırıyorum? Çünkü o konuşmada ben tanıktım ya, hani o üç ikimiz, ikisi konuşurken beni hatta tuttular.
Hı hı.
Orada pişman değilim demiyordu. Bunu nasıl geriye alabilirim diye fikirler sorarken hani burada şunu yapması, evet biraz böyle bu, bu doğru gelmedi bu.
İşte bende de mesela e, Selin e, beni de aradı. Hatta dün aramış beni. Ben vakit bulup geri dönemedim. Tekrar konuşamadım ama bir, bir önceki konuşmalarımızda da e, Deniz'le barışmak istediğini, aslında hepimiz de arasının iyi olmasını istediğini, e, hatta o yanındaki insanların da onun için çok önemli olmadığını ama e, reklam ve gündem ve işte bu da benim işimin bir parçası.
Bilal Bey de aramış bu arada, evet. Evet, konuşmak.
Bu yüzden herkesle görüşüyorum ama ne olur yanlış anlamayın. Hani e, ben de hani markamı bu şekilde yönlendiriyorum anlamında bir konuşma yaptı benimle. Çünkü benim de e, sevmediğim insanlarla çok görüşüyor. E, ve beni de ilgilendirmiyor. İstediği insanlarla da görüşebilir. O onun hayatıdır. Sonuçta Selin Ciğerci benim arkadaşım değil ve bana bu konuda herhangi bir hesabı verecek bir hesabı da yok ama e, kendi kendine açıp bunları söyledi bize aslında. Şimdi buradaki konuşmalar daha dik. Yani e, aslında ben istemiyorum, ben bu tedbir kararı şeyini geri almak istiyorum.
Evet.
Ben onun hapise girmesini istemiyorum dedi bize. Sana da dedi herhalde. Sana da söyledi.
Ben kendimi öldürürüm Deniz Akkaya hapse girerse diyeceğim çıkıp dedi. Bak bu cümle Selin'in cümlesi. Şimdi hapse girdiği için ben onun psikolojisini anlamaya çalışıyorum. Hapse girdiği için ne yapayım? Artık girdi, ben soktum modunda söylüyorsa gerçekten yanlış bir refleks yani şu an.
<clears throat> Ama kimse kimseyi bir şeye sokmuyor.
Sokmuyor.
Yani bu bir e, başarı değil. Çünkü zaten Deniz konuştuğu zaman içeri gireceğini biliyor. Ben de konuştuğum zaman içeri gireceğimi biliyordum. Ama bilerek konuştum. İçeri soksun da beni. Bu bir eylem olsun ve en azından bu adam da utansın, karısına dönsün, onların her şeyi zorlaşsın diye yaptım. Bu bir el birliğiydi bizim için. Arkadaki e, diyalogta olduğum kişileri söylemeyeceğim. Sonuçta adam evine döndü. Adam yasak aşk yaşarken evli bir kadınla hatasını anladı ve evine döndü. Ben bir amaca hizmet ettim. Burada Deniz de şunu söylüyor. Diyor ki kardeşim Fikrini söyleyebilir. Ha, hakarete, iftiraya geldiği zaman konu, evet gerçekten herkes, ben de tedbir kararı aldırıyorum, aldırmaya çalışıyorum. Çünkü bununla alakalı yaptırabileceğimiz başka bir yasa yok.
Başka bir şey yok. Kanun yok. Başka bir kanun yok.
Yani bunu hem eleştiriyorum burada, yani hem eleştiriyorum. Ama e, bir kadının, yani bir kadının bir kadına yapmış olmasını anlayamıyorum. Çünkü kadınlar e, gerçekten çok büyük bir iftira attıysa sana, gerçekten hani yok çok yüz kız, kızartıcı bir şeyler söylüyorsa o zaman ayrı bir şey ama yani sen taşıyıcı annelik yapamazsın, edemezsinin karşılığı yine bir çocuğu olan bir kadına hapse göndermek değil bence.
Hapis değil.
Yani ben e, bunu adil bir e, dövüş olarak e, benimseyemiyorum. Bu doğru değil yani. Davanı açarsın, tazminatını açarsın, yine savcılığa verirsin, yapabilirsin yani.
Şimdi ya tabii e, ben şimdi anne olduktan sonra anne olmak isteyen ya da içinden bu duygu geçen herkese saygı duyuyorum.
Türkiye'de hani değil mi? Yani
Bunun faturasını bak Deniz diyor ki yarın bir gün o çocuk okula gidince diyor e, işte şöyle olacak. Bunun faturasını o çocuk ve Selin çekecek belki. Der ki kardeşim kapıyı kapatıyorum bu seni ilgilendirmez diyebilir Selin. Fakat işin konjonktür olarak doğrusunu, yasal olarak doğrusunu söylediğin zaman hapse girmek bana yok. Ben o kafada yokum yani.
ama zaten şunu, şunu tekrar tekrar söylüyorum. Bu anlamda susturma kararıyla içeri giren insanlar haksız oldukları için girmiyorlar.
Yok.
Biz iddiamızda, söylediklerimizde haklıyız. Ama susturulma kararına uymadığımız için giriyoruz.
Tıpkı her dava açanın haklı olmadığı gibi.
Yani evet, tabii.
Ve davalar döndü. Peki şimdi Deniz, Ak Deniz Akkaya hapse girince Demet Akalın'ın bir tweet'i var. Diyor ki Deniz Akkaya kalpler içerisinde. Kadınların dertlerini dinle üç gün bacım geçer. Gerçek dert orada diyor. Fakat bir tane e, takipçisi şöyle bir mesaj atıyor. Çok tepemize çıkardın sen o Selin'i. İşte sonuçları diyor. Demet'in bir cevabı var, diyor ki e ben de insanım, yan, yanıldığım oldu ne yapayım? Zararın neresinden dönersek kârdır diye bir e, net bir cevap vermiş. Bu arada Demet Akalın'ın sana, bana, Deniz'e çiçek göndermeme sebebini söyledi. Bize yanan Kütahya Ormanı'na üçümüzün adına da fidan bağışlamış.
İyi, aferin, teşekkür ederiz canım benim, teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkürler güzel ve kibar hareketin için. Şimdi mesaj atmış, makyajdayım diyor. E, seyredemiyor ama Deniz'in yanındaydım ve telefonla konuştum dedi girene kadar. E, mesajlarının da arkasında. Çok teşekkür ediyoruz.
Şimdi bakalım Demet Akalın'ın reytingleri daha iyi gelecek, Seda Sayan'ın mı? Çünkü birbirlerinin programı değiş tokuş yapmış oldular ya.
Ha.
Şimdi Demet Akalın'ın programını Seda Sayan yapıyordu. Ee, orada onun reytingleri çok parlak gelmedi. Veyahut da geldi mi bilmiyorum. Yanlış da söylüyorum. Ben çok ilgilenmedim ama e, şimdi aynı programı Demet Akalın yapıyor. Bakalım e, geçecek mi reytinglerde?
Allah herkesin gönlüne göre versin.
E, rızkını yolunu açık etsin bakalım.
E, e, <laughs> ya Bilal, <laughs> Bilal bir espriler yapmasam mı konuştuk? En çok reytingi bize versin. Allah herkesin gönlüne göre versin.
Evet.
Peki teşekkür ediyorum.
<laughs> Ama bizim karşımıza sabah programı olamıyor ya, o yüzden hep gidiyorlar.
Bu konuda e, bir şey olamayacağım. Yok. Yok. Ya.
Gelen gidiyor, gelen gidiyor.
Evet.
Şöyle bir kalıcı karşımızda bulamadık muhatap. <laughs> Kendi kendimize eğleniyoruz burada. <laughs> Evet.
Peki şimdi aynı anda konuştunuz ya, ben ikinizi de anlamadım. Teşekkürler, iyi günler. Şimdi üç numarada enteresan.
Sen işine gelmedi mi anlamazsın.
Ne dediğini bir daha söylesene. Gerçekten çok merak ettim. Karşımızda kimse yok.
Allah Allah. Benle konuşuyorsun çünkü kapatsana.
Çünkü konuşmuyor. Konuşmaz mısın? Seren'le konuşmak istiyorum.
Bilal, biz burada program yapıyoruz. Lütfen aradan çıkar mısın?
Karşımıza gelen gitti, doğru, ben ona katıldım. Sonra bir şey daha söyledim.
E sonra unutuyorum işte ben.
Al işte.
Unutmasam her şeyi unutuyorum böyle.
Her şeyi unutuyorsun.
Unutmasam neler olacak da unutuyorum. <laughs> Duygular, e, arabanın içindeki duygular yalan.
Duygular yalan olduğu unutmuyorsun ama.
Arabanın dışında artık. Duygularınız arabanın dışında. <laughs> Hele hapise giderken.
Peki. <laughs> Peki şimdi.
<laughs> Yalandan.